Bu kanalda yer alan görüşlerim, fikirlerim ve sizlere anlattıklarım kesinlikle bir yatırım tavsiyesi değildir. Sadece eğitim amaçlıdır. Bu kanalı takip etmeniz ve bildirimleri açmanız ise sizin faydanıza olacaktır.
Kripto para dünyasından hepinize iyi akşamlar diliyorum arkadaşlar. Kesinlikle bir yatırım tavsiyesi vermeden yapmış olduğumuz matematiksel çalışmalara sizlerle birlikte devam edeceğiz. Dün arkadaşlar özellikle XRP'ye dikkat etmemiz gerektiğiyle ilgili sizleri uyarmıştım. XRP'ye dikkat, formasyon kırır ise XRP uçabilir dedim ki bugün en çok yükselen coinler arasına girdi. Bugüne kadar arkadaşlar özellikle son bir hafta 10 gündür sizlere paylaşmış olduğum XRP, HNT, BNB, KNC, NEO ve benzeri coinler EOS ki EOS'ta %62'lere varan hareketlilikleri sadece çok kısa bir süre içerisinde gördük. Uyarmış olduğum bütün coinlerde Allah'a şükür gerçekten güzel hareketlilikleri sizlerle birlikte yakalamaya devam ettik. Ve dün en son XRP'yi paylaşmıştım. Ve özellikle de şunu tekrardan belirtmek istiyorum arkadaşlar. Bitcoin dominansı haftalık bazda istediğim bölgeyi geçti. BTC eğer arkadaşlar volatilite açısından sert hareketler gerçekleştirmez ise, bakın burası çok önemli ve en önemli detaylardan birisi. Altcoin'leri bana göre bu saatten sonra kimse tutamaz. Özellikle bazı coin'lerde 3 çarpılar, 5 çarpılar, hatta 10 çarpılar görebilme ihtimalimiz çok yüksek. Önümüzdeki Nisan, Mayıs ve Haziran ortalarına kadar gerçekten tarihin en büyük altcoin rallisi başlamış durumda diye düşünüyorum. Kademeli bir şekilde elimden geldiğince burada da sizlere yardımcı olmaya çalışacağım arkadaşlar. Hemen buradan XRP'ye geçmek istiyorum ki bu fotoğrafı görünce çok mutlu oluyorum arkadaşlar. Sizlerden gelen birçok mail var. Birçok teşekkür maili alıyorum son günlerde. Ben de hepinize teşekkür ediyorum. Elimden geldiğince sizlere faydalı olmaya devam edeceğim arkadaşlar. Bakın XRP'de söylemiş olduğum bölgeye hemen gelelim tekrardan. Günlük bazda mükemmel bir formasyon vardı. Normal şartlarda mum grafiklerini incelediğimiz zaman arkadaşlar bakın eğer iğnelemeler ışığında bir trend çizgisi çekmiş olsaydık şu görmüş olduğumuz alan bizim için daha yeni kırılacak bölge olacaktı aslında. Ama burada önemli olan sadece çiziksel grafiklerin değil, diğer grafik türlerinin ve tekniksel manada çok daha farklı bir şekilde incelemenin bizler için ne kadar faydalı olduğunu gösteriyor. Burada benim için en önemli detaylardan birisi de arkadaşlar bakın turuncu alanında indikatör kırılmış retest. Bu zaten retestten sonra ben katıl butonundaki arkadaşlarla bunu bu bölgelerde zaten paylaşmaya başlamıştım ki bu kırılımdan geleceğini bildiğim için de sizlerle paylaşma gereği hissettim. Ve şu an için bakın arkadaşlar hala XRP mükemmel bir şekilde ilerliyor ve %41'lere ulaşmış durumda ki bana göre mükemmel bir hareketlilik. Bakın burada arkadaşlar 0.62 bölgesi, 0.45 bölgesi neyse 0.62 bölgesi de benim için odur demiştim. Kırılım mükemmel bir retest, hatta düşen trendi bile retest etmedi. Sadece o bölgeyi retest etti ve sadece bir günlük mumu görüyorsunuz arkadaşlar. Bir günlük mumda şu an için sadece %36.39'luk muhteşem ötesi bir hareket gelmiş durumda arkadaşlar. Ve formasyon gereği hedefine yavaş yavaş ilerliyor.
Belli dirençler doğrultusunda takibe devam edebilirsiniz arkadaşlar. Bu süreç içerisinde sizlere paylaşmış olduğum EOS'ta diğer coinlerde belli hareketlilikler söz konusu. Özellikle XTZ'ye geçmek istiyorum. Neden derseniz arkadaşlar bakın şu görmüş olduğumuz alanlarda belli oranlarda kırılım geldikten sonra burada da bir toba formasyonu vardı ve bu formasyon sonra kırılım retest. Bu kırılımla beraber belli oranlarda hareket yükselen trendi şu an için kırmaya çalışıyor. Bu hareketliğin en büyük nedenlerinden birisi bakın arkadaşlar dominansın düşmesi. Dominans benim için yeşil alanı kırdı. Şu görmüş olduğumuz bölgede kırılım retest gününde belli oranlarda dökülmeler yaşansa da yeşil alandan sonra şu bölgelerden sonra retestten sonra gerçekten büyük hareketler olabileceğini düşündüm. Bakın dominansın 56.70 bölgesini görüyor musunuz arkadaşlar? İğnenin gelmiş olduğu bölgeye. Destek bölgesinin ne kadar noktasal bir şekilde çalıştığını hep birlikte görüyoruz. Dominans bu bölgelerde gelip gittikçe BTC'de tekrar söylüyorum %2'lerle %3'lerden daha fazla volatil hareketler gelmediği sürece altcoin'leri bu saatten sonra hiç kimse durduramaz diye düşünüyorum. Burada önemli olan doğru yerde ve doğru zamanda olabilmek. Arkadaşlar bakın katıl butonundaki arkadaşlarla beraber bakın BNB'yi biz hala takip ediyoruz. %58.27. Burada arkadaşlar BTS çok kısa bir süre içerisinde takip ettiğimiz bir coin ki biraz önce şu bölgeleri de kırdı. Çok kısa bir süre içerisinde arkadaşlar şu anda %30'ların üzerine çıkmış durumda. BZRX kırılım bölgelerinden sonra takip ettiğimiz bir coin ki %38.73. Burada arkadaşlar SXP mavi alandan sonra özellikle şuradaki kırmızı alandan sonra Fibonacci ortalaması kırılımından sonra sizlerle de paylaşmıştım. Kısa bir süre içerisinde arkadaşlar %90'lara varan hareketlikler yakaladık. Ondan sonra buradan gelen hemen FLM'ye. FLM'de de arkadaşlar kısa zamanda %66'lara varan hareketlilikler söz konusu. Katıl butonundan destek verip arkadaşlar sizler de daha fazla altcoin pozisyonlarından tekniksel veriler açısından faydalanabilirsiniz. Kesinlikle bir yatırım tavsiyesi vermeden arkadaşlar sadece matematiksel işlemler doğrultusunda. Şimdi arkadaşlar burada Bitcoin gerçekten belli oranlarda hareketlerine devam ederken hemen BTC'ye geçeceğim. Çünkü XRP'yi sizlerle zaten incelemiştik. 4 saatlik baza geçmek istiyorum. 4 saatlik bazda benim için önemli olan yeni bir hareketlilik gelmiş durumda. Burada 56.551 bölgesi benim için çok önemliydi. Bunu daha önce de sizlere belirttim. Mükemmel bir şekilde çalıştı. Kanal şu an için mükemmel bir şekilde çalışmaya devam ediyor. Burada tekrardan Fibonacci ortalaması kırılımı ve şu an için retestini görüyoruz. Bu retest sonrası benim için bakın şu yeşil bölgeden sonra 59.430 bölgesi gerçekten günlük manada indikatörün bana direnç vermiş olduğu bölgeydi ki bu bölge gerçekten çok önemli. Bu bölgeyi de geçmeyi başarabilirsek bana göre hareketler sadece 3 veya 4 gün içerisinde çok daha sert ve çok daha hareketli olabilir diye düşünüyorum arkadaşlar. Önemli olan doğru coin'de, doğru yerde ve doğru zamanda olabilmek, gerisi tamamen yalan. Buradan XLM'e de geçmek istiyorum. BTC'de de söylemiş olduğum bölgelere özellikle dikkat etmek gerekiyor. BTC'de stop bölgesini paylaşmadım, özür dilerim. Bitcoin'de arkadaşlar 56.551 kısa vade stop bölgesi. Akabinde bana göre kanalın alt bölgesi şu anda 53.000 bölgesi. O bölge kırılmadığı sürece Bitcoin'de o bölge gerçek manada kırılıp günlük bazda konfirme olmadığı sürece arkadaşlar altcoin'lerde bir çöküş şu an için beklemiyorum. En azından bunu belirtmek gerekiyor. XLM'e geçmek istiyorum. XLM'de kırmızı bölgem açıldıktan sonra arkadaşlar kademeli olarak takip ettiğimiz bir coin zaten. Bu bölgelerden sonra burada tekrardan sizlere bir şey göstermek istiyorum. Bakın destek ve dirençlerin ne kadar mükemmel çalıştığını, 0.45 bölgesi burada da çok önemli bir bölgeydi. Gerçekten mükemmel bir şekilde çalıştı. Onun dışında bakın arkadaşlar indikatörün şurada vermiş olduğu yeşil bir bölge var. Kırılım, retest ve eğer bu bölgeler hacimli bir mumla kırılıyorsa ve aynı zamanda yatay direnç bölgemde kırılıyorsa daha değerli. Bakın burada kırılım gelmiş ama direnç bölgesi kırılımı gelmediği için belli oranda geri çekilmeler söz konusu. Akabinde kırılım, retest ve mükemmel şekilde hareketlerine devam ediyor. Sizlere de belli destek ve dirençler doğrultusunda takip edebilirsiniz. 0.45 bölgesi kısa vade, orta vadede 0.42 bölgesi, uzun vadede 38 bölgeleri stop bölgeleri olarak değerlendirilebilir arkadaşlar. Öncelikle bunu da belirtmek gerekiyor. Şimdi TRX'e geçmek istiyorum. TRX bizim gerçek manada mükemmel hareketlilikler yakaladığımız coinlerden birisi. Şurada indikatörün yeşil bölgesi mükemmel bir şekilde çalıştı. Hatta bana göre mükemmel ötesi çalışmış durumda. Kırılım ve mavi bölgem 0.13 bölgesi noktasal bir şekilde denendi. Kırılsa bile üzerinde konfirme olmadı. Şu an için bu bölgeye geçmeye çalışıyor. Mavi bölge önemli bir direnç bölgesi. Bu bölgede geçirirse kademe olarak diğer dirençlere doğru takip edilebilir ki çok kısa süre içerisinde arkadaşlar %109'luk mükemmel ötesi bir hareketlilik daha şu an için Tron'da yakalamış durumdayız. Bu süreçte bazı coinlerde sert hareketler, bazı coinlerde belli oranlarda gecikmeler yaşanabilir. Kısa vade hareketler olabilir ki bakın biraz önce BTS'yi sizlere göstermiştim. Bakın BTS şu görmüş olduğumuz alanı kırdıktan sonra özellikle şu alandan sonra takip ettiğimiz bir coin'di ki görmüş olduğunuz gibi mükemmel bir şekilde şu anda %38'lere varmış durumda ki bu sadece günlük bazda arkadaşlar çok kısa sürede yakalamış olduğumuz bir hareketlilik. Bitcoin Cash'e geçeceğim. Neden geçeceğim? Bitcoin Cash ile ilgili de sizlere uyarıda bulunmuştum. Özellikle büyük trend kırılımı vardı. Hatta 439 bölgesinde şu indikatörün direnç verdiği bölgelerde de sizlere paylaşım yapmıştım. Ne demiştim o zamanlar? Bölge aşağı yönlü kırılmadığı sürece ki kırılması zordur. Önemli bir destek bölgesi olduğundan bahsetmiştim. Kademe olarak diğer dirençler takip edilebilir ve düşen trende özellikle kırmızı yatay direnç bölgemi sizlerle paylaşmıştım. Bakın arkadaşlar şu kırılımdan sonra hatta yatay direnci bile almıyorum. Şu an için bana göre harika ötesi bir hareketlilik daha ki %23.49'luk bir hareketlilik gelmiş durumda. Sizler de kademe olarak diğer direnç bölgeleri kırıldıkça takipte bulunabilirsiniz. BNB'yi tekrardan incelemek istiyorum. BNB önemli. Daha önce tepe bölgesinden sat yemişti. Bu bölgeyi tekrardan geçti. Hatta bir tobo formasyonuyla geçti. Bakın omuz baş omuz kırdı. Daha sonra arkadaşlar bölgeyi hareketine devam etti. Burada benim için önemli olan şurada Fibonacci ortalamasının kırılmamasıydı. 4 saatlikte aynı zamanda burada bir direnç bölgesi vermişti indikatör. Tekrar kırılım ve burada arkadaşlar bakın gerçekten şu an için kullanmış olduğum kendime ait olan indikatör de bana göre mükemmel bir şekilde çalışıyor. Şu bölgelerden sonra direnç bölgesi kırılımı, akabinde hareketlilik, şu görmüş olduğumuz bölgede yeşil kırılım bölgesi, tekrar kırılım ve tekrar hareketlilik ki bana göre muhteşem ötesi hareketlilikler devam etmekte arkadaşlar. Bugünlük sizlere anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Umarım sizlere faydalı olabiliyorumdur. Sizlere faydalı olduğunu düşünüyorsanız arkadaşlar videolarımı beğenip paylaşabilirsiniz. Daha fazla Altcoin pozisyonlarından tekniksel veriler açısından yararlanmak istiyorsanız arkadaşlar katıl butonundan bana destek verebilir, bunlardan faydalanabilirsiniz. Hepinizi seviyor, saygılar sunuyorum.